Bu karar odası çok önemli. E, çünkü şu an gündemde olan, konuşulan bebek mevzusu var. Biz bunun sinyalini daha önceden de aldık. Çok da uzatmayayım. Ee, Berrak bir açılışını yapsın. Konuyla ilgili bir giriş yapsın size.
Aslında karar odası, e, yani şimdi nasıl anlatacağımı da e, hizalamaya çalışıyorum aslında.
Zincirleme aslında seanslar.
Şimdi karar odası son yaptığımız videonun karar odası. Hani e, Özlem Özdem bebeğin karar odasını yapıyoruz. Zaten ablası da e, yayına katılacak. Ama bizim anlatmaya çalıştığımız şey, acaba biz Semih Çelik videosunda aldığımız resimle bir kehanet bilgisine mi ulaştık? Çünkü Semih Çelik videosunda aldığımız son resimde e, açıkçası bir bebek e, figürü vardı. Ve her şey bu bebek figüründen sonra başladı. Bu bebek figüründen sonra e, biz yok Semih Çelik olayı.
Yaklaşık bir hafta önce, on gün oldu mu?
Tabii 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 tabii.
on gün oldu, evet. on gün önce kehanetle ilgili, Antik Ghost'u bekleyen bir kehanet dedik.
Evet, bu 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 resmi
Biz arena ile ilgili veya bizimle ilgili bir kehanet mi acaba diye tereddüte girdik o an.
acaba diye düşündük.
Fakat bize kehanet olarak bebek resmi göstermişti.
Tamam, iki bin yirmi dörtte daha fazla ne duyacağız dedik.
İlk sinyal buydu.
Bu kötülükle, bu kötülüklerle ilgili neler duyacağız dedik.
iki bin yirmi dört kehaneti. Evet.
Bu en son resimlerden biri bu bebekti.
Çeçenistan'dan sonra. <laughs>
O video bu video galiba.
Galiba evet. İki, iki, iki tane kehanet.
O video Çeçenistan'la ilgili.
Biri Çeçenistan, biri bu.
Bu olabilir. Sonra, sonra bize hemen e, hanımefendi başvurdu. Nevin Hanım başvurdu. Ve e, Nevin Hanım'ın hikayesi e, enteresan bir şekilde bizi sardı. Ve hemen seansını yaptık. Seansını yaptık, yayınladık. Üstünden bir hafta geçmedi. Türkiye'de e, yani bin dokuz yüz yetmiş beşten günümüze geldik. Yeni Doğan Çetesi
Biz bin dokuz yüz yetmiş beş yılında e, ilginç bir şekilde ortadan kaybolan bebekten bahsedip onun seansını yaparken konu bambaşka yerlere geldi.
bebeklerden hatta. Bugün Yeni Doğan Çetesi'ne geldi. Şimdi önce bu videoyu hatırlatmak istiyorum. Karar Odası yaptığımız videoyu hatırlatmak istiyorum. Ki zaten şu anda gündemin ne olduğunu hepiniz çok iyi biliyorsunuz.
İsme bak ne kadar korkunç. Yeni Doğan çetesi.
Yeni Doğan Çetesi.
Hı.
Hatırlayın, bin dokuz yüz yetmiş beş yılında Ankara Hacettepe'de küvezde bulunan ablası Özlem Özdem bebeği aramak için aslında öldüğüne hiçbir zaman inanmamışlar. Nevin Hanım bize başvurmuştu. Demişti ki e, benim anneme e, bir hafta evvelden yola çıkan bir kağıt ulaştığı gün annem zaten bebeğiyle ilgili telefonla mesaj e, bildirim ne derler işte haber almıştı. Ne yapıyor bebeğimiz orada dediğinde hemşire demiş ki E, şu an çok güzel yemeğini yedi, gayet sağlıklı demiş. O gün kapı çalıyor ve kağıt geliyor. Şimdi eski postalarda bu kağıtlar bir hafta on gün içerisinde falan geliyor herhalde bu mektuplar. E, ve bu mektup eve ulaşıyor. Sonrasında e, ailenin tabii ki içine bir şüphe düşüyor. Kalkıp Ankara'ya gidiyorlar ve orada bebeğin öldüğü söyleniyor. E, o hasta bakıcının da ya da hemşirenin de, şu an hatırlayamadım kusura bakmayın. Hemşirenin de zaten işten ayrıldığı söyleniyor. Şimdi Nevin Hanım bu videoyu izledikten sonra biz tekrar kendisiyle görüştüğümüzde e, bize dedi ki ya ben yorumlarda benim gibi, bizim ailemiz gibi mağdur birçok insan gördüm dedi.
Mağdur insanlar görmüş.
Şimdi telefon numarasını göstermeden e, Nevin Hanım'la görüşelim.
Arayalım, yayına katılsın.
Arayalım. Şuraya mı koyalım, böyle elimde duyulur mu sesi?
Duyulur.
Ha, tamam.
Ben yine de oraya koyarım.
Tamam.
Hem ekrana bakayım açıya.
Tamam. Tamam.
Tripodumuz kırılmış da. İnce el çektim. Aşağı düşme ihtimali olabilir milim milim. O yüzden kontrol etmek zorundayım.
Bir daha arayayım. Ha, tamam. Alo.
Alo.
Ee, şu an yayındayız Nevin Hanım. Daha önce görüşmüştük biliyorsunuz. Ee, ben sizden de duymak istiyorum.
Evet.
Biraz anlattım ama.
Evet, evet.
Merhaba Nevin Hanım. Ee,
Merhaba Engin Bey.
Numara var Engin.
Antik Ghost'a hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tekrardan. Ee, seans sonrası öncelikle birkaç sorum olacak size.
Evet. Tabii buyurun.
Ee, seansı izlediniz. Bazı isimler, yer, bölge bunları duydunuz.
İzledim. Evet. Evet, evet.
Ee, neler hissettiniz? Önce fikir, hislerinizi alayım.
Yani çok e, heyecanlandım, um- umutlandım diyeyim. Yani bir umudum vardı ama sizden sonra <laughs> daha bir umutlandım. Çünkü orada çıkan e, isimler, bazı söylediği şeyler birleştirince gerçekten e, içimizden gelenleri, yani hissettiklerimizin doğru olabileceğini düşündüm.
Evet.
Yani orada işte doktor demesi, e, ondan sonra hasta kabul diyor. O, o bir zengin diyor mesela. Bu hep benim içimdeydi mesela.
Evet.
Hani acaba e, bu biz burada Eskişehir'deyiz, o Ankara'da kimsesi yok, gelip gidip görenler yok. Çünkü maddi durumu zaten çok iyi olsa orada bir otele yerleşirsin, bir ay otelde çocuğunu her gün gider görürsün değil mi? Hani kalacak bir evin olmasa bile.
Muhakkak.
Evet, evet.
Acaba verildi mi diye düşündük biz, hani daha böyle hani e, varlığı iyi olan, çocuğu olmayan birine.
Sahipsiz mi göründü yani hani bizim çocuğumuz?
O da o bir zengin deyince o şok oldum ben e, Engin Bey.
Ee, sizden sonra sizle birlikte e, bir akım gibi başladı. Benim de bebeğim, benim de bebeğim diye. Ee, sonra siz bana bir şey anlattınız.
Evet.
Bunu sizden dinlemek istiyorum. Bir program.
Ha evet. E, Kanal yedide mi sekizde mi olan bir programdı. Böyle e, bin dokuz yüz yetmiş beş ve seksen yılları arasında özellikle Ankara'da e, devlet hastanesinden bahsediyordu.
Ee, az önce küçük bir aksilik yaşandı. Telefon devrildi. Ee, Nevin Hanım devam ediyor. Bir programdan bahsediyordunuz.
Evet. Ee, bir program T V yedi ya da T V sekizde şimdi hatırlayamayacağım bir programdı. Ee, böyle bin dokuz yüz yetmiş beş ve seksen yılları arasında Ankara'da, özellikle Ankara'da ve bu dediğim hastanede, e, devlet hastanesinde yaşanmış ve oradaki kişiler hep orada, orada, e, çocukları kaybolmuş kişilerdi. Ben de sesle, telefonla katıldım. E, daha sonra o program kaldırıldı. Yani bir sonuç, bir sonuca bağlanamadı. Bir, demek ki aksiliklerden dolayı kaldırıldı. E, ama özellikle yetmiş beş ve seksen yılları arasında buna çok değiniyorlardı. O programda anlatıyorlardı. Hep olaylar nedense yetmiş beş, yetmiş altı, yetmiş yedi. Hep bu zamanlar.
Bir de daha sonra sizinle konuştuğumuzda bir konudan bahsetmiştik. E, bu sonradan ha- e, hafızanıza gelmişti. Babanız emekli olduktan sonra.
Ha şöyle, şöyle. Şimdi onlar hastanede bebeği işte böyle e, öldü, hani biz de onu gömdük e, dedikten sonra e, onlar çok üzülüyor annemle babam. Babam diyor ki inan ki yıllarca bunu söyledi. Ben dedi nasıl akıl edemedim. Yani tamam benim çocuğumu oradan çıkarın, ben alayım götüreyim çocuğu, ama biz çok yıkıldık dedi. Ve bizim yıllarca yirmi sene çocuğumuz olmamıştı dedi. Ve onun o şokuyla hani bir yaşayacaktı da öldü ya.
Evet.
O üzüntüyle biz geri dönerken böyle bir şey talep edemedim. Bana dediler ki dedi e, amca sen git tamam, biz Eskişehir'e ölüm kağıdını göndeririz. Yani nüfus müdürlüğüne ölüm kağıdını göndeririz dediler bana dedi. Ölüm kağıdı da vermediler bana dedi. Benim sadece elimde bana postadan gelen o kağıdım vardı dedi. Hani bir hafta önce bebeğiniz ölmüştür e, diyen kağıt vardı elimde dedi. Başka hiçbir şey vermedi hastane bana dedi. Biz öyle döndük geldik dedi. Sonra yıllar sonra ben e, tabii emekli oldum. Sonra bir şey için bir yere gidildi. Emekli olduğu dönemlerde gidildiği zaman orada diyor hani böyle söylüyorlar ya çocukların şunlar. Tabii biz o zaman olmuşuz. Amca diyor senin üç çocuğun var. Babam diyor ki hayır benim üç çocuğum yok, iki çocuğum var. Amca diyor üç çocuğun var. E kayıda bakabilir miyim? Bir bakıyor ki Özlem Özlem hala üzerinde görünüyor. Ve bu belki yirmi sene sonra. Anlatabiliyor muyum?
Hmm, evet, çok.
yirmi sene sonra. E, diyor ki ama diyor olmaz, benim çocuğum Ankara'da öldü. Bana dediler ki biz nüfus müdürlüğüne kağıdı göndeririz. Benim de bir kağıdım yok diyor. O zaman da tam bu işte nüfus müdürlüklerinin bu T C kimliklere geçildiği dönemdi. Tam o dönemdi.
Hı hı.
Diyor ki tamam öldü, babamın beyanıyla üzerinden siliniyor. Ama bir kağıtla silinmiyor. Hani benim çocuğum öldü, yetmiş yedi, yetmiş beşte öldü deyip hani üzerinden silin, siliyor o zaman memur. Hani şeyini de çağırıyor, işte amirini de çağırıyor, olayı da anlatıyorlar.
Bu bu iş enteresan bir yere doğru gidiyor.
Efendim?
Bu iş çok enteresan bir yere doğru gidiyor. Ben artık e, tabii ki ihtimaller dahilinde yaşadığını düşünürken şu an neredeyse eminim yani.
Hı.
Yani şöyle söyleyelim aslında. Özlem'in gizemi Özlem Özdemir'in gizemi nüfus müdürlüğünde paçalarına yapışmış yani.
Aslında yapışmış bir kere.
Evet.
Evet, evet. Ee, orada belki bir araştırmaya yönelik bir şey yapılmış olsaydı. Ee, ama ben inanıyorum e, bugünlerde gündeme gelen bu konunun ve bu hizalanmanın, öyle söyleyeyim.
Hı hı.
Çünkü tuhaf bir şekilde her şey üst üste geldi. Sizinle görüşmemiz de tuhaf şekilde üst üste geldi.
Evet.
Ee, güzel bir sonucu olacak, yani bir şey, gerçekler ortaya çıkacak gibi hissediyorum.
Evet. Yani şu an elli bir yaşında birini arıyoruz Berrak Hanım. Yani e, insan şey yapar değil mi? Biraz e, şüphelenir yani. Bu zamana kadar hiç bilmiyorsa bile e, tesadüf denk gelse böyle bir şeye biraz e, insan bu bilgilerden etkilenir gibi diye düşünüyorum.
Ben de öyle düşünüyorum. Ee, şu an e, yaşayan elli bir yaşında, şu an adı Özlem olmayan ama e, belki ona Ankara Hacettepe'de doğduğu söylenilen e, aklı başında bir kadın bence bu yayınları bir şekilde tesadüfen izlerse, anne babasıyla da kendini benzetemiyorsa eğer, zamanında bu şüphe içine düştüyse belki bir kulak kabartır diye düşünüyorum.
Hı hı. Evet.
E, ben ben sizden bir şey rica etmiştim ama e, mümkünse tabii ki.
Bir de e, yani buyurun. Hı hı.
E, siz tamamen annenize benzediğinizi söylemiştiniz değil mi?
Evet, evet.
E, belki Özlem de benziyordur diye aslında bir e, fotoğraf olayına da girecektik ama ilerleyen yayınlarda belki böyle bir şey yapabiliriz. Belki birileri bakar ve kendine çok benzetir.
Hı hı. Belki evet. Bir insan neden e, kökünü, ailesini bilmesin? Yani biz onları e, arıyorsak sevmek, yani sevgi için, e, tanımak için arıyoruz mesela. Şu yaştan sonra değil mi?
Sonuçta bir yarınız yani.
E, insan neden kökünü bilmesin değil mi Engin Bey?
Sizin bir yarımınız sonuçta kardeşiniz.
Ama o bilmiyor olabilir evlatlık olduğunu ya
Evet.
İşte o
da
Evet.
bilmiyor olabilir.
kaçırıldığını bilmiyor olabilir.
Hanımefendi o yüzden arıyor. Yani bir
Evet, evet,
Evet.
yarımını arıyor.
evet, evet, evet.
İlla ikiz olması gerekmiyor.
Evet. Evet.
Yani kardeş sonuçta. Yani
Evet.
Evet. Evet.
muhakkak merak ediyordur. Kardeş
E, evet.
Çok teşekkür ederiz Nevin Hanım katıldığınız
mu değil mi?
E, rica ederim.
için.
Ne demek? Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Sağ olun.
Kapatabilirsiniz ya da. Tamam. Şimdi gelelim günümüze. bin dokuz yüz yetmiş beşten günümüze. Ee, Yeni Doğan Çetesi. Bunların Mayıs ayında soruşturması başlatılıyor. Şu an Türkiye çalkalanıyor bu konuyla ilgili. Ve e, hastane çalışanların telefonları dinleniyor. Sen de görmüşsündür yazışmaları falan. İnanılmaz korkunç şeyler yani. Günde iki bin, üç bin, sekiz bin karşılığı, yani günlük sekiz bin karşılığı e, çocukları yoğun bakımda tutuyorlar.
Evet.
E, hasta olmayan ya da yaşama ihtimali olmayan full dolu oluyor.
Ve orası full dolu oluyormuş yani.
E, şimdi paranın, paranın bir kısmını S G K'dan temin ediyorlar.
Ne hikmetse. Temin ediyorlar. Bir kısmını vatandaştan.
Büyük bir kısmını da ailelerden temin ediyorlar.
Aslında şu var. Nereden ne koparabilirsek. S G K'dan sekiz bine takılmış herkes.
Aynen, aynen öyle. Evet.
Olay herkes ama olay o değil. Olay ne biliyor musunuz?
Ailelerden yüz elli bin.
Hadi oradan sekiz bin sekiz bin. Yani ayda üç yüz altmış bin, hadi bakalım dursun kenarda olmuş. Yani konu sekiz bin T L günlük S G K'dan gelen para değil.
Bir toplu para da var.
Konu atıyorum bir aileden elli bin, bir aileden üç yüz elli bin, bir aileden yedi yüz elli bin, bir aileden iki yüz bin, bir aileden sekiz yüz bin. Düşünsene.
Günde on beş bebekten bu şekilde para topladığını ve her gün.
Ama bu bizim, bizim bildiğimiz on dört on beş bebek.
Çılgın astronomik bir rakam bu. Bizim bildiğimiz yani. Astronomik rakamlar bunlar.
Çünkü on dokuz hastaneden bahsediliyor.
Of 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 of. Astronomik rakamlar.
Bu, bu, bu soruşturma kapsamında çıkan durum ama.
Yani milyon değil milyar dolarlara gidiyor bu iş yıllık ciroya bakarsak. Ben söyleyeyim yani.
Ya ben şu olayı anlatmak istiyorum tekrar.
Çılgın bir para.
Bu, bu soruşturmaya e, takılan kişi ve kurumlar. Bu bir, bir soruşturma bu. Çünkü e, şu an Türkiye'de dokuz yüz beş kamu hastanesi var, beş yüz yetmiş yedi özel hastane var, elli iki tane üniversite hastanesi var. yüz on ikideki ekiple, yani bazı ekiplerle evet, anlaşarak e, şöyle bir sistem kurmuşlar.
Bazıları art niyetlilerle.
E, hastamız var, evet size getiriyoruz. Devlet hastanesinde yer yok, özele götürelim diye o hastanelerle bir işbirliği kurmuşlar. on dokuz tane hastanenin sadece iki tanesi kapatıldı. Bu, bu bugüne kadar.
on dokuz çarpı yirmi desek, hani yirmi çarpı yirmi olsa dört yüz, ortalama üç yüz elli bebek olsa günlük toplanan para.
E, şöyle, şöyle, şöyle söyleyeyim. E, buradaki para burada dönen ya da söylenen rakamlardan çok daha büyük. Yani bu bizim mi?
Biz minimum, minimize edilmiş rakam, yani minimum rakamı.
Evet, evet minimize edilmiş rakamları söylüyoruz.
Hadi diyelim üç yüz elli bebek olsun günlük. Dediğim gibi bir tanesinden elli bin, üç yüz elli bin arası para koparsanız.
Şimdi çetenin liderinin adı Fırat Sarı.
Astronomik rakam.
Onunla e, Bahar Kanık'ın telefonları dinleniliyor. O çıkan görüşmeler dinleniliyor.
Evet.
Şimdi Bahar Kanık da Çorlu Reyap Hastanesi'nin hemşiresiymiş. Buradan doktorlara ulaşılıyor. Çok daha korkunç bir şey söyleyeceğim de o yüzden nasıl söyleyeceğimi de bilemiyorum.
Hı hı. Söyleyeceğiz yani. Herkes konuşuyor, biz de konuşacağız yani.
Aslında sağlık dünyası burada dönen, yani sadece burada dönen değil aslında bu da. Bu çıkacak da ben sadece beklemek istiyorum bunu son söylemek için. Burada dönen bütün kıyameti biliyor sağlık dünyası.
Tabii ki.
Hepsi biliyor. Ve buna sessiz kalıyorlar.
Mümkün değil bilmemelerinin. Tabii bilmeyenler vardır aralarında.
Şimdi hani hizalanalım hizalanalım diyorum ya.
Muhakkak vardır. Çekindikleri, korktukları, duymasını istemedikleri karakterler kesinlikle vardır.
Tabii ki işte o oraya geliyorum.
Vardır. İşini layığıyla yapan muhteşem insanlar var.
Çok korkunç karakterlere gidiyor olay.
Biliyoruz. Evet.
Hizalanalım diyorum ya sürekli.
Hı hı, hı.
Bu resim Semih Çelik videosundan.
Evet, evet.
Arkasından Nevin Hanım bize ulaşıyor. Arkasından Türkiye'nin gündemine Yeni Doğan Çetesi oturuyor. Ama şimdi bu akşam bizim bir yayınımız olacak.
Ama ondan önce evet.
Ve enteresan bir şekilde bu adı geçen isimlerin çok ünlü siyasi, hem iktidarla hem muhalefette çok ünlü isimlerle, çok sesi dinlenen, sözü dinlenen isimlerle fotoğrafları olan isimler var.
Evet, kesinlikle.
Çok enteresan bir yere doğru gidiyor hikaye.
Bu akşam saat yirmiyi bekleyin.
Biz iki bin yirmi dört için kehanet isterken böyle bir fotoğraf bizim elimize geçtiğinde biz bunu böyle yorumlayamazdık bile.
İpin ucu ünlülere kadar gitti. Öyle diyeyim.
Evet.
Ee, konumuzu da söyleyeyim. Spoilerımı vereyim.
Tabii tabii zaten ben paylaştım.
Metin Akpınar'ın kızı e, Tansu Duygu Nebioğlu bize ulaştı.
Duygu Nebioğlu. Tanya Duygu.
Tanya pardon. Tanya. Tanya Duygu Nebioğlu bize ulaştı ve dedi ki e, abi dedi, Berrak Hanım lütfen dedi seans yapalım. Tamam dedik. Ve seansın ucu ipi öyle yerlere gidiyor ki yani analizde duyduğumuz alt seslerdeki netlikler. Bazı alt sesler o kadar net ki hani o bildiğimiz kısık sesli konuşmalar yok. Şu an bizim gibi konuşma sesleri girmiş aralara. Sanki kameranın dibinde biri varmış gibi o kadar net duyuluyor ama ses sanki uzaktan geliyor gibi. Tabii ki zayıf bir frekans sesi ama net sesler bunlar. Frekans sesi dediğim anladınız. Frekansları manipüle ediyorlar veyahut da işte o anki rüzgar akışını vesaire. Konuyu dağıtmayalım. Bilenler biliyor. Çok net birkaç ses var. Alt ses var. Frekans tarayıcıdan gelen daha e, duygu yanımızda oturuyor ve frekans tarayıcıya daha berrak giriş yaptığı an ilk gelen iki kelimeyi söyleyeyim ki ondan sonrasını siz hayal edin. E, ne kadar iletişimin kuvvetli olduğunu bu seansta, nasıl bilgiler geldiğini canlandırın kafanızda. Geldi, davalı. Daha iki gün önce davası vardı. Hala davaları var.
Hala daha.
Süren. Ve iki gün önce davadaydı kendisi Duygu. Dedim, analiz yapıyorum kulak, kulağımda. Yani geldi, davalı. Ben, ben orada dedim tamam, bu seansın analizi çok hassas olmalı.
Ee, çok fazla spoiler vermeyelim.
Çok var ki, çok detaylı bilgiler var.
Ee, analizi yaparız. Onun karar odasını beraber yaparız. Ee, Duygu'da konuk alabiliriz. Ee, ama şöyle bir durum var. Bu kafanızda nasıl, zihninizde nasıl oluşuyor bilmiyorum ama benim tabii ki bazı boşluklar oturmaya başladı. E, hizalanmaya başladı. Neden bilmediğim şekilde Semih Çelik dosyasında e, ben iki bin yirmi dörde dair kehanetler istedim. Dedim ki daha biz bu iki bin yirmi dörtte ne kötülükler göreceğiz dedim. Be- be- bebek bebekleri öldürmüşler.
Bitti dedik. Kaldı şurada iki ay dedik.
Ama bak bebekleri öldürme süreleri şöyle düşünmeyin. Bu, bu bugün olmuş, bugün sonuçlanmış değil.
Yıllarca süren bir şey. İnanılır gibi değil. Bu bir katliam. Bu bir, bu bir soykırım ya.
bin dokuz yüz yetmiş beş bin dokuz yüz yetmiş beş tabii ki Türk, yani bu para için yapılmış bir soykırım üstelik yani.
Türk bebekler ölüyor. Bu bir soykırım. Soykırım ya. Bu soykırım ya. Evet. Ama bunun bana sorarsan hani düz mantık yani ayda kaç bebek ölüyor? Yılda kaç bebek ölüyor? Ve ölen ve ölen bebek yetişkin değil.
Ya biz, biz
Bebek, bebek.
bu kasten öldürme. Bu kasten öldürme.
Kasten öldürme, dalga geçerek öldürme, aşağılayarak öldürme, çeteleşme, örgütleşme, para
Çeteleşmişler, aşağılayarak öldürüyorlar. Yazışmaları okuyun bak, ben buradan paylaşmak istemiyorum.
ve Türkiye Cumhuriyeti'nin bebekleri öldürülüyor. Bak altını çiziyorum.
Ve iki hastane kapatılıyor. on dokuz hastaneden sadece ikisi kapatılıyor.
Altını çiziyorum. Türkiye Cumhuriyeti ülkesinin, ülkemizin Türk evlatları, bebekleri öldürülüyor. Ben daha önce Berra'nın YouTube'da Bana Anlat kanalında bahsettiği, bahsetmiştim. Hep söylemiştim. Bakın Avrupa ve Amerika gibi yerlerde. Ha orada da her halt dönüyor, dönmüyor değil. Kimseyi kimseye savunmasın. Ama ama orada yakalanmak, bak Avrupa ve Amerika'da her şey serbest, yakalanmak yasak. Biz, bizde de öyle olsun.
Cezalar çok ağır.
Yakalanmak yasak olsun ya. Yani yakalandığın zaman yedi, cet, yedi ceddini çözsün yani sistem, adalet.
Bil, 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 bil ki çok ağır bir ceza alacaksın.
Cezalandırsın yani kim varsa. Evet. Şimdi e, orada da var. E, okey. Ama bizdeki kadar mı tartışılır.
Tartışılır. Ee, şimdi şöyle bir şey var. Ben bunu mutlaka söylemek zorundayım. Çünkü bunun bir altyapısı var. Ee, bin dokuz yüz yetmiş beşte yapılan e, ihmal ve e, kötü e, müdahalede çocuklar öldürülmemiş olabilir. Satılmış olabilir. E, bir, bir yerlere verilmiş olabilir.
Sat, öldüren kolaylıkla satar.
Ko- kolaylıkla satar.
Tereddütsüz satar. Yeter ki sen cirodan haber ver.
Tamam.
Paradan haber ver.
O dönemde para için satılan bebekler varsa bin dokuz yüz yetmiş beş, bin dokuz yüz seksen altı
Bir de böyle ekstra bonus paralar geliyor düşünün. Yani on beş tanesinden para topluyor ailelerden. Harici bir tanesini satabilmiş. İyi bir müşteri çıkmış.
bir tanesini satabilmiş. Evet.
Atıyorum işte bir milyon dolara.
İşte buna değinmek istiyorum.
Ver gitsin. yedi yüz bin T L ver.
Ee, buradaki çocuklar satılabilenler satılmış, satılamayanlar çocuk esirgemeye gitmiş, çocuk esirgemede başlarına da birçok şey gelmiş. Ben bu hikayenin e, bir ucunu artık tuttuğumuzu ve buradan e, sökülerek, buna duygu da dahil, sökülerek devam edeceğini düşünüyorum. E, bu videoyu daha fazla uzatmadan karar odasını e, yükleyelim. Çünkü bunu izlerlerse eğer e, bu akşam gelecek videonun bu da e, bir parçası olduğunu çok daha iyi anlayacaklar. Nasıl ki bu fotoğraf ve bu seans bu geceki videonun bir parçasıysa
Bu akşamki seansın bu konuyla ne kadar alakası olduğunu, aslında olayın buradan, ilk, ilk kehanetten, mesajdan başladığını anlayacaksınız.
başladığını, evet,
Cümlem yarım kaldı, onu bitireyim. Amerika ve Avrupa'da da tekrarlıyorum. E, her şey işleniyor suçlar, orada da var. Ama orada yakalandığınızda veya konu bebekse, çocuksa ülke şöyle bir sistem uyguluyor, adalet. Diyor ki sen bu, bu ülkenin belki de ileride Cumhurbaşkanı olacak bir bebeğinin çocuğunu öldürdün.
geleceğini.
Sana en ağır cezalar veriliyor. Yani aynı mantıkla şimdi Allah'ın Alman, İngiliz'i, Amerikalısı, Fransızı bu vicdanla, bu mantıkla, bu zekayla bakabiliyorsa bu dosyaya, ben bizden de aynı performansı şahsen beklerim, um- umut ediyorum.
Umarım.
Niye biliyor musunuz?
Umarım.
Belki bu ülkenin istikbaliyle ilgili müthiş çocuklar vardı ve hepsi hayatlarına kıyıldılar. Daha e, üç aylık, bir aylık olamadan yani, yirmi günlük olamadan veya kırk günlük olamadan.
E, ailelerinden çalınan çocuklar. Yani size ne ki insanların kaderiyle oynuyorsunuz?
Belki otuz beş kırk yıl önce bu ülkenin Cumhurbaşkanı öldürüldü. Ben öyle düşünüyorum.
Evet tabii ki.
Belki bu ülkenin müthiş bir ekonomi bakanı öldürüldü.
Evet.
Bu ülkenin müthiş bir bilim insanı öldürüldü. Ben o gözle bakıyorum. Ben hep düz mantık düşünen bir adamım. Basit ve düz düşünürüm.
Adalet de bu gözle bakmalı aslında tabii ki.
İnanılır gibi değil. Bu akşam yirmi saat yirmide görüşmek üzere diyorum. Ee, müthiş bir seansta buluşmak üzere. Hoşçakalın.